Özlem el salla, el salla. Uhu. Alo, orası burası mı? <laughs> Sesim gelir mi? İyi konuşuyorum değil mi lan?
Evet evet.
Alo, sesim gelir mi? Orası burası mı? Çok mantıksız bir soru değil mi?
Orası burası oluyor, doğru. Her beş on saniye sonra aynı yere gelir.
üç Mart iki bin yirmi üç. Uludağ'ın zirvesine veda ediyoruz. Demir T V gururla sunar. Yeşille beyazın birleştiği cennet Uludağ.